Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, Göksel'le birlikte bugün sizlerle ben vuracağım. O da kaleci olacak işte. İşte böyle. Hadi geç lan.
Çok yakın.
Göksel
Uzağa git biraz. Uzak uzak git oradan. Oradan. Orada.
Nereye orada?
Bırak bir parasını atma.
Lele bakma onu.
Hadi abi.
Ako, hayır.
Gol. Yavaş etmiyorum.
Hadi sayılmıyor, sayılmıyor. Dur bakayım.
Tamam, sayılmıyor.
Alız parasını değil mi?
Hadi. Hadi.
Tamam, bırak, bırak. Bu ne yazacağım bir de.
Tamam lan.
Tamam lan.
Hadi bakalım, bana ne bir gol oldu. Vuramadı arkadaşlar. Arkadaşlar, bu gol değildi.
Ya salak olma lan. Ya,
sen salaklık yapma lan.
Ha, beni de çek birisi ama onu çek. Beni çek.
şimdi
Ben açan topu oraya atayım.
O zaman topla beraber bana onunla çekeysin. Oraya çek, oraya.
Şimdi birinci beni çek.
Ya topu onunla bana.
sonra topu attın mı
Şimdi
onu çek.
Arkadaşlar, gördünüz, yine atamadı. Şimdi biraz bıraktıracağım. Çünkü öbür partnerim ise o da lazım biraz daha atsın. Ondan şimdi bıraktıracağım biraz. Hadi at.
Ey. Ama bıraktırma, bıraktırma. Normal şu.
Çocuk da girsin.
Ya.
Gol, gol, gol.
Gol mü?
Gol. Şimdi Ferkat geliyor. Ver şimdi gelecek.
Hasta ben. Ferkat mı lan?
İşte Ferkat. Ferkat, merhaba söyle.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
O ünlü olacak ha, amına.
Hadi şimdi bakalım bizim kara Arap ne yapacak?
Beyaz at.
Tamam, hadi hadi beyaz at.
Kara.
Hadi lan.
Wow.
Golmanımız kuvvetli çıktı.
Ben o kadar zengin olmak istemiyorum. Sen çok küçük çocuk. Kaç yaşındasın?
Abi at tutay.
Oo, suyu tutar.
Abi at.
Tamam, ver, ver.
Topu bakın arkadaşlar, bir şut üretti.
Şimdi bak ne yapayım ona bak. Bunu imkansız tutamam.
Ne? Topa bak topa.
İster misin hızlı ili yüksek?
Hızlı ama alçak.
Alçak değil, alçak.
Normal işte.
Ama hızlı.
Bu maç olmuyor.
Tam baş olmuyor ne ya?
Of.
Sayılmıyor.
Sayılmıyor. Bu gol gol. Tut şimdi. Yine ben giriyorum arkadaşlar, Göksel. Şimdi başka bir oyun çekelim arkadaşlar.
Bastıram.
Ben şimdi yazıp bana bak. Arkadaşlar şimdi böyle bir video çekeceğiz.
Benim kanalım lan.
Yazı tura atacağız. Kim bilemezse ona gol atıyoruz.
Gol değil lan. Topa kıç atma.
Yok ya, top şut vuruyoruz.
Hıç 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 hıç.
Arkadaşlar çok komik bu arkadaş.
Bu arkadaş, arkadaşlar çok komik bu arkadaş.
Basayım mı? Sönecek.
Yani salak olma.
Ne sönecek?
Sönecek neredeyse. Haydi.
Sönmez.
Yo o ekran şey diyor.
Ya. Sönebilir.
Atıyorum.
At. Hadi.
Azı tura köpek.
Azı tura köpek.
Hadi. At lan. Yazı.
Yeah!
Şimdi bana gol atıyorsun.
Evet.
Atamazsın. Şey, kıçlavi şut vururum.
Piç.
Ha? Piç. Ne piç?
Имаме
Ne söylüyorsun lan sen bana piç?
Слушай, Стипяни puno е.
Ya. İşini.
Ayak koy.
Sen şimdi bana mı vurursun?
Aa, komple değil böyle. Ayak Arkadaşlar.
Tamam. Ah!
Arkadaşlar dur şimdi parayı ver.
Yani kim buluyordu şanssız.
Tura.
Dur. Bu olmadı. Olmadı olmadı ver.
Ya düşeydim ne bu?
Ne diyor? Ne diyorsun lan söyle. Yazı mı Tura mı?
Tura. Turadır.
Tura. Niye?
Adır benim.
Hadi hadi. Ama gol vurursam yine.
Ben oradan vururum.
Ben atıyorum yine. Şey.
Sayılmıyor. Orası sayılmıyor. Gel. Gel gel götüne gel.
Niye lan?
Kaçırdın golü. Beni çek beni. Gel gel gel.
Gel
Gel kameraman çekeyim mi? Çekeyim mi gel. <laughs> Gel gel. Gel buraya. Buradan çek götüsüne nasıl oluyor. Veya gel buradan.
Tamam işte.
Götüsünü çek ya burayı çek. Tamam. <laughs> Elini koy be elini koy.
Aa! Arkadaşlar çok ağırdı. Çok ağır.
Ardı. Ardı.
Tamam. Hadi şimdi Tura.
Elimde de asılır tabii ki.
Sen laf etme be. Tura dedim.
Yes!
Doğa gel. Parayı ver lan.
Gol mü arkadaşlar?
Ama buradan. Buradan giderse oraya sayılmıyor.
Gol! Gol, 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 gol!
Buraya vurdu.
Gol! Gol!
Oraya vurdu.
Baş
Dur, dur, dur. Oraya vurdu. Söyle niçin buraya vurdu.
Alır mı?
Söyle buraya vurdu.
Ben yeniden vururum.
Bazi. Nasıl dakika?
Istersen hepsini dükkana git. Nereye git?
Gol! Gol!
Ne gol lan? Buraya vurdu sana.
O zaman yine vururum.
<laughs>
Ver lan.
Dur ben kasayım.
Gol lan.
Be. Kastım.
Ya sen nasıl olma gel buraya. Şimdi gel götüsüne nasıl vururum gel gel.
Osle vurma.
Ya telefonu vuruşum sana.
Video. Video yapayım.
Ya dön. Ya. Oh be bu kötü var.
Videoda çekilmiyor. Türkiye Adalet Pow.
Arkadaşlar şimdi ben çek.
Videodan sonra dikecek beni.
Evet doğru. Şimdi aynen.
Videoda götmek olacak.
Hadi hadi. Ne?
Korona var, korona.
Yazı mı Tura mı? Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun?
Ne vurayım ne amına.
Amına koydum.
Kalbi ben kasamıyorum.
Ya kasma. Bu son, bu son.
Bu son.
Bu son abi.
Söyle lan yazı mı Tura mı?
Göt.
Söyle lan.
Gel tarıyor. Asılır tabii ki.
Ya salak. Salak korkma o ya. At işte.
Elim tutuldu lan.
Tura dedim.
Tura dedi.
Tura çıktı.
Tutarsan ben vururum.
Onu çek, onu çek.
Tutarsan ben vururum.
Lan cidden ya. Ha ben gol atarsın ben vururum. Lan ben tamam ki sen.
Goldür tabii ki arkadaşlar.
Hayır hayır. Buraya vurdu.
Hey bana sen de oradan saydın onu gel.
Gol gol. Gol çek buraya çek. Gol çek.
İğrencilik yapma. İğrencilik. <laughs> Gel biraz daha götüsünü çek. Dur bakayım götüsünü çekeyim misin
Viu, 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 viu.
Tamam tamam o kadar yakın git. Evet öyle tamam. Evet öyle. En güzel açın.
Au ben uğraşsam bak.
Aa vurmadım ki tam götünü.
O kadar o kadar o kadar.
O kadar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle tarz videolar için aşağıda bir beğeni atmayı unutmayın ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın.